Nuri demiş ki TikToker'ların evlerine tepki. Ya neymiş bu TikToker'ların evleri? Merak. Aynı evden sana seni aynı evde oturtturacağım Nuri.
Aha.
Bakalım.
Yayın verebilir misin Çağrı?
Tıtıf tıf tıtıf.
Geldik arkadaşlar.
Güzel ya.
Yanlış anlamayın. E, Tepki ekibine buradan selamlar sevgiler. Hızlıca bir eve bakmak istiyoruz. Kimin evi bu? C Z N Burak'ın evi.
Hem yemek yapacağız hem evimizi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, odamın girişinde hemen size bir dev Snorlax karşılıyor. Şimdi evet arkadaşlar, burası da güya oturma odası.
Snorlax da benziyor la ama C Z N'ye.
Dolabımız var. Ben
ya sus lütfen ya.
Nereye gitsem hep hatıra
Sus, davalanmayalım amına koyayım, sus.
Olarak koleksiyonluk yapıyorum böyle kendi kendime. Kalabalık görünebilir, çok büyük görünebilir ama aslında hepsi yılların verdiği Hazır mısınız?
İnce bir çizgide yayın ya.
Oğlum, ev oyuncak dolu.
Kendi
Gerçek mi bu?
Evet.
Gerçekten böyle mi adamın evi?
Odamızın girişi...
What?
O ne lan öyle?
Aa, çok güzel. Olaf.
Ne diyorsun ya Nes Nesrin?
La, Olaflar boy boy.
Sevgilisinden ayrıldıydı ya.
Nesrin sen ne diyorsun işte onu merak ettim. Bir şey dediysen duyamadık.
Oh abi ne yapmışsın sen, yapma ya.
Bu, bu Gobel sevgilisinden ayrıldı ya Çağrı. Kendini Oyuncaklara vermiş.
ya.
Ya Oğuz sen niye bu kanalda böyle yapıyorsun ya?
Ama magazine düştü.
Sen ne kadar hakimsin bu magazinel olaylara amına koyayım ya.
Gündüzleri şey neler oluyor e, söylemezsem olmaz falan.
He.
Tüm kadın programlarının hepsine hakimim ben.
Sen niye bu kadar bu programların hepsine hakimsin harbiden? Onu da merak ediyorum.
Şey yani bir aktivite olarak görüyorum. Müge Anlı iki tane cinayet çözecek. Yarın birini çözer, öbür gün de öbürünü çözer.
<laughs> Allah'ım mukayyet ol ya.
Bahsediyorum bakın. Ve burada Aslan Kral'daki bir tane.
Sen şimdi Yağmur bu odaya düştün mü?
Aha Batuhan benim.
Kapısında her gün beni karşılıyor.
He?
Evet burası da.
Çok güzel oyuncak dolu ya. Çok güzel.
Giyinme odası.
Bir sürü var bir de.
Burada. Evet arkadaşlar şu anda odamızdayız.
Oha.
Umarım odamızı beğenmişsinizdir.
Ya oyuncak dolu da ev hiç böyle oyuncakları kabul görmüş gibi değil yani ev, anladın mı?
evet. aynen. <laughs> Evet.
Çok emanet duruyor yani oyuncaklar.
Aa Çağrı sendeki bok var bak orada.
Nerede bok var bendeki ya?
Şu aynadan yansımış bak bok var.
O bendeki bok mu?
Evet sende de bok yastık yok muydu?
Oğlum ben dalga geçiyor ya. Böyle değil bu adam dedi.
Hiçbirini kaybetmedim.
Hiç inanmıyorum.
Bir durdurdum videoyu ama.
Bugüne tüm oyuncaklarımı saklıyorum. Hiçbirini kaybetmedim.
Tamam abi saklıyorsun da yani.
Abi.
Var. Sevenlere.
Burası
Bir de bu nasıl erkek çocuğu? Bunun hiç arabası ne yok muymuş oyuncak olarak? Hep eti puf gibi oyuncaklar var.
bir haftadan Benim birader televizyon izlemeyi çok seviyor.
Oğlum televizyon izlemeyi seviyor demiş de bak alt full oyuncak.
Çok sevdiği için de ben ona dedim ki okuma yazmayı erken Sana televizyon alırım, beraber izleriz.
Televizyon gözükmüyor ki.
Erken öğrendi. Çizgi film izliyoruz.
Kapat, dur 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 dur.
Ne oluyor oğlum?
Okuma yazmayı erken öğrenirsen sana televizyon alırım demiş.
Evet.
Aldığı televizyona bak. Hiçbirimizin evinde yok bu. Kardeşime bunu göstersen var ya, liseye şimdiden geçer.
Okuma yazmayı erken öğrenirsen sana televizyon alırım, beraber izleriz. Erken öğrendi. Çizgi film
Oyuncaktan televizyon izleyebiliyorlar mı acaba?
Ben de aynı soruyu sordum işte zaten az önce. <laughs> Çok pardon. Tepki Kolik ekibine buradan selamlar. Selamun aleyküm.
Mesela o filminde var ya, oradaki palyaço ama kötü bir palyaço. Keşke iyi olsaydı. Niye kötülük yapıyor ki? Evet arkadaşlar, bunun da ismi Yumoş.
Ha, bu, bu tatlı.
Yumoş.
Yaklaştığın zaman çilek kokuyor. Tatlı.
Yağmur, siz gerçek misiniz yoksa sadece sanal ortamlardan mı bu tepkiler? Gerçekte de verdiğin tepkiler bak ben yıllardan beri bunu ergenlik sonrasında çok soru işaretleri bende bu.
Benim... Ama bana, bana herkes Yumoş diye seslenir. O çilek kokuyormuş.
Hani bu, Bu kızlar gerçek mi yoksa sanal ortamda mı sadece böylesiniz?
Çağrı ondan alsa da bana ya. Niye tatlı bence oyuncaklar.
Yumoş. Yumoş. Çok güzel. Yumoş çok güzel. Bu gerçekten böyle mi yoksa gerçekten o yumoşla karşılaştığın zaman da aynı tepkiyi veriyor musun?
Veririm aynı tepkiyi.
Verirsin, ben onu anladım.
Ya piç Mete.
<laughs> O sesler ne ya? Piç Mete diyor Brooks.
Ya piç Mete.
<laughs> Nesrin'in piç Mete dediği bir yayından devam ediyoruz. Bakalım niye dedi acaba? <laughs>
Evet arkadaşlar, bu resimde de anaokulundaydım. Yani beş yaşındaydım. Şimdiki halime sizce benziyor mu?
Bayağı aynı herif.
Harbiden bayağı aynı yani.
Aa, çok şaşırdım. Hiç böyle bir ev beklemiyordum.
Ee, ne düşünüyorsunuz kendisinin evi hakkında?
Hocam seni, hocam kız arkadaşım seni çok izliyorum diye kıskanıyor. Ne yapayım şimdi, ben kızımı bırakayım? Burak sekiz T L göndermişsin Burak'cığım. Kıza yalandan şey yap. Artık izlemiyorum ya. Bıraktım amına koyayım. Bir değişik falan modele girdi falan böyle, anladın mı? Yani sarmıyor artık falan filan. Kıza böyle benim hakkım beni kötüle kıza yani arada bir, anladın mı? Story atmış yine falan gibi böyle. Hatta story'yi önünde aç böyle. Story'yi açarken böyle şey yap. Tipe bak ya. Bırak ya şunu falan. Sen kıza ters tepki yap. Ondan sonra kız desin niye izlemiş falan. Ya bırak ya onu mu izleyeceğim falan filan şeklinde devam etsin ilişkiniz. Ondan sonra şey olsun.
Tamam.
Beri top nasıl bulduk abi?
Top izliyorlar.
Şaşkınlık.
Aa, kimin evi bu? Bu kimdi ya?
TikToker.
TikToker. Onu biliyorum da. Kim? Bunlar TikTok. Aa, ikizler.
Ya kız izliyor zaten, bunu duydu kimi? O da o da her şeyi duymaz canım <laughs> bazı şeyleri de. İlişkilerini kurtarıyorum burada. Biraz yardımcı olsun.
İçerisindeyim.
Kendi izliyor da neye olanı izletmiyor yani.
Evet, çok Ben...
Hayırdır.
dokuz puan verdi.
Evet.
beş milyon.
Ben ev evde çok büyük resmiyet var ama oyuncaklarla evin resmiyeti birazcık kırılmaya çalışılsa da şey durmuş yani, ev birazcık böyle tam oturmamış yani.
Sahip olan.
O yüzden altı buçuk puan.
Gizem.
Bu TikTokçunun eviydi değil mi bu?
Hı hı.
Ben dedim, ben bu chat'e dedim amına koyayım iki sene önce dedim ki şu TikTok diye bir şey çıkıyormuş. Buraya dedim iyi olayım. Abi yok yapma. Yok ne TikTok. Mesela o gün TikTok atsam mesela
Başka bir şey yok. Mangal yerimiz var. Havuzumuz böyle çünkü böyle bizden önce burada çocuklu birisi kalıyormuş. Çocukları düşmesin diye.
Aa Bıngıldığı var orada da.
Çok güzel bir şey.
Aa evet, havuzun etrafında kafes var resmen.
Burada arabalarımız var.
Arabalarımız.
Küçük bir seramiz var. Kesinlikle onu göstermem lazım. Bak burada marullarımız falan var. Roka var, tere var, maydanoz var. Var işte bir şeyler. Çok tatlı değil mi?
O çok güzelmiş ya.
çok Tatlı.
Vallahi güzel. Ben de beğendim.
Gelmişken buradan girelim. Evet gel bakalım. Hemen şuradan başlıyoruz.
Hadi gel oğlum. Nerede?
Burası bizim loca köşemiz. Yakari
Burası
Burası şey gibi değil mi ya? Sen çekim için bir günlüğüne kiralanmış villa gibi.
Yakar'ın King köşesi.
Ne köşesi?
Yakari'nin King köşesi.
Yakari kim ya?
Kocası.
Ha.
Burası yemek masamız. Yemek yerken sandalyeleri topluyoruz. Burayı daha da kalabalıklaştırıyoruz.
<laughs> Biraz şey gibi değil mi? Burada oturuyoruz, burada şey yapıyoruz.
<laughs> Şey gibi. Buraya gidiyoruz, buraya dönüyoruz, burası bahçe falan yapıyor. Ben, evet. O anlamda öyle. O o pencereden bakarsak o şekilde ben de öyle gördüm.
Evet, sonunda sonuçta evini gezdiriyor.
Hop.
Hop, oradan bir translation koymaz mıydım?
Evet.
Bir televizyonumuz var.
Salon güzelmiş. Herkesin telefonunda oynuyor. Ne biçim bir ev bu?
Işığımız var. İki tane. Ring light'larımız var bir yerlerde. Bilmiyorum. Odalar var. Bir tanesi burada, bir tanesi.
Nuri nasıl ev lan? Oturur musun burada?
Normalde yatıyorlar.
Bir şey diyeceğim. bunlar...
Vallahi bayağı iyiymiş ya.
Nuri benim aklıma çok çılgın bir fikir geldi lan aslında.
Neymiş abi?
Sana şimdi bir tane TikTok hesabı açalım. Tamam mı?
Tamam.
Saçma sapan hareketler yap. Müzikle senkron tutturamayacaksın ama, tamam mı? Birkaç tane TikTok çekeceksin. Ondan sonra ben seni bu TikTok house'lar var ya. Content house'lar falan.
<laughs> Evet.
Ben seni burada pushlayacağız seni.
Fenomen, house.
Katman ekibiyle beraber seni pushlayacağız. O evlerden birine kalacaksın. Bir süreliğine idarelik TikTokçu olacaksın yani. Olur mu? Kalmak için kanka yanlış anlama. Durumumuzu düzeltelim, sana ev tutacağız. <laughs> Ha?
Ya tutarsan bir yanda?
E- Evi bedavaya getirelim diye göndeririz. Bak tutarsan da artık yani belanı sikeyim o zaman senin. Bir saatten sonra dönmüyormuş. Bıraktım abi o işleri artık ben. Bir TikTokçu oldum abi.
TikTok'tan kazandıkları parayla mı bu evlere sahip oluyorlar?
Bak bak Batuhan'a bak. Ya yok ya Allah Allah. Oldu o zaman git yarın davalı amına koyayım. Böyle <laughs> tepkiye bak. <laughs> Okul müdürü gibi tepki vermemiş mi? Vallahi öyle Batuhan.
Evet.
Bu alanda video çekmek için kullanıyoruz. Daha yeni başladık tabii ki video çekmeye. İşte yakari bu benim gözüm oldu şu an. Balık gözü.
Aşağı bungee jumping yapma yapsan efsane olur böyle.
Efendim? <laughs> Efendim?
Buradan hemen açıklamak istiyorum. Burada bir spor yapıyoruz.
Burası Kolpaçino'daki ev değil mi ya?
Benziyor.
O da villa, bu da villa ya Batuhan. Biz öyle hep benzetiyoruz.
Sırrı abinin adamları içeri giriyor.
Villa gördük mü hep aynı villa zannediyoruz biz de öyle bir olay var.
Burada karın kası çalışıyoruz. Hep birlikte bir tek sığabildiğimiz yer burası olduğu için burada karın kası yapıyoruz.
Evet. Bu salonu karın kası yapmak için mi
Karı kız çalışıyoruz dedi, diyorum. Ne diyor lan bu diyorum. Karın kası diyor.
Karın kası.
Ben de şey anladım. Burada karı kız çalışıyoruz. <laughs> Ama bak öyle öyle söylüyor.
Yatak. Yatak bu.
Evet.
Çok enteresan. Tabii ki ben sonra Burası dolabımız.
Aa!
Dolabı ne kadar katlar.
Mesela!
Düzenli görünmüyor çünkü cam.
Ne gülüyorsun oğlum?
Yatak.
Kanka bu kadar isteksiz, bu kadar şey ev tanıtılmaz ya. Vallahi tanıtılmaz ya. Bu hiç izleyesim gelmedi.
Çünkü cam içi görünüyor. Hep böyle dağınık.
Aa, benim kapşon niye orada öyle şey?
Niye öyle attın ya?
Ay inanamıyorum.
Çabuk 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 çabuk. Bu işte yakare. Gel buraya. Aferin. Evet arkadaşlar, küçük ev vlogumuzun burada sonuna geldik. Umarım izlerken evimizi beğenmişsinizdir.
Bunların hepsi böyle TikToker.
Nuri orada sen ne olmak istemez miydin şu tabloda? Ama senin tarzın ne olacak Nuri biliyor musun? Nuri, Sen delikan a, bu eve ekmek götüren kişi olacaksın.
Ne olacak?
Öyle düşün. Anladın mı? Evden gelirken.
Çok emin olamadım abi ya.
Neden ya?
<laughs> Bir şey de demek istemiyorum ama. Hayal ettim acaba orada olmalı mıyım diye.
Oğlum ağır abi takılacaksın. Abicim sen ağır takılacaksın ya. Anladın mı? Öyle takılacaksın. Kızlardan biri mesela dedi ki ya karnım acıktı dur ben bir fırından sana bir ekmek alayım falan. O modelsin yani, anladın mı evde?
Terso yapsam peki böyle git al o zaman kendine falan yapsam.
Onu erkeklere yapacaksın. Kadınlara yapmayacaksın. Yani unutma böyle topluluklarda kadın ve erkek popülasyonun eşit olduğu topluluklarda kadınların daha sevdiği insan olmak senin yerini her zaman sağlamlaştırır Nuri.
Ha, piyasa devam yani.
Bunu da asla unutma. <laughs>
Not al.
Vlogumuzun burada sonuna geldik. Umarım
Tamam.
Abi böyle şey
Eve eve puanım dokuz falan ama ev çok popülasyon çok fazla olduğu için puanımı bir tık düşürüyorum, sekiz.
O yüzden ben
Yediye düştü, halı yok evde, hiçbir tane halı yok.
Ezgi öyle mi anlatıyor?
Evet abi.
Evet, bu
Gidiyor.
Diye düşünüyorum.
Geçiyoruz.
İlk ismi.
Ya otuz
Başlayalım diyorum.
Ha, bunu biliyorum bunu.
Böyle açıyorum, burası mis gibi kokuyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ip astım.
Süslemiş, yaşanılan bir alanı var.
Arkadaşlar. Bu sizin çıkarttırdığınız bir fotoğraf. Takipçim hediye etmişti bana bir kutu içerisinde. Buraya da çizgi roman kitabı vardı. Ben de böyle burası çok boş olduğu için aslında taşındığım evde de böyle yapmak istiyordum. Yani bunları böyle yaklaşık bir şekilde
E bu hala babasının prensesi modeli ama.
yapıştırmak istiyordum duvara. Bu da yeni aldığım yatak, neydi bu? Nevresim takımı mıydı bu? Nevresim.
Yok, kamp çadırı.
Her şeyi unutuyorum. Nasıl eve taşındım bilmem. Sonra burada bir yazımız var. Bunu yeni yapıştırdık. O zaman arkadaşlar mutfağa geçelim sizinle birlikte.
Nereden biliyorsun abi o da hayırdır mı? Oğlum salak mısın sen? Nereden nereden biliyorum? Bütün TikTok'larını izledim ben bu ablanın. <laughs> Nasıl nereden biliyorum ya? Neyi nereden biliyorum ya? Odayı bilmiyordum ki ben de. Sizinle beraber gördüm odayı. Nereden bilebilirim? İnsanın üstüne de böyle şey yakıştırmalar yapmayın. Allah Allah. Hasbinallah. Nereden biliyorsun abi diyor. <laughs> Nasıl da şey yapıyor oradan. Yakalamış. Videodan biliyorum ben de.
Gerçekten küçük bir mutfağım var.
Aa, Mutfak küçük.
üç artı bir evim ama yani biraz odaları biraz yani Ama kapılarım çok hoşuma gidiyor.
Ama mutfak harbiden küçük falan diyor.
Bir anda Takıldı ve kapılarla aşk yaşadım.
Ama tuvaleti de iyi yani.
Ben bulaşık makinesine gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü tek yaşıyorum genel olarak.
Şeffaf R P dönemi mi?
Bulaşıkları yıkayabilirim yani.
Ama öyle bir şey değil ki o.
O yüzden.
O öyle bir şey değil ki. <laughs> Onun mantığı o değil.
Hay Allah'ım sen delisin gerçekten.
Ya
Çamaşır makinesi de var. Çamaşırı da elimle yıkayayım. Anladın mı?
Aynı şey mi oğlum?
Bence aynı, hiçbir fark yok bence.
Yıkamak çok basit.
Bardağı hiç yıkamasan da olur zaten de yani diğer her şey.
bir şey değil lan, sigara paketi lan. Sen de yemek zannedip gelme her bir şey boka ya. Gel
Çamaşır makinesi için bulaşık makinesinin yerini kullan.
Yemek zannediyor amına koyayım bir şey.
Balkonumuza çıkmayalım mı? Balkonumuza çıkarsak balkonumuz Böyle güneş alan küçük bir balkon ama rengi falan çok hoş.
Güzel.
Yani benim için de yeterli. Giyinme odamıza gelebiliriz. Sonra burada montlarım var. Kışın aldığım şeyler hepsi ama şu an bu havada tabii ki Bunları Koyacak bir yer yemin ediyorum ki bulamadım.
toz oluyor açık durunca.
Bu maşalar
evet.
Ben de bir an heveslendim yaptım da olmuyor yani.
ya, Yeni e, şey almam lazım, yeni dolap almam lazım. Kıyafetlerim sığmıyor. Şimdi bunda da göreceksiniz. Her şey gerçekten üst üste.
Çekim öyle bir çekim olmuş ki ben evin kaç artı kaç olduğunu anlayamadım mesela. Ev mesela büyük mü küçük mü ben şu an şey yapamıyordum yani, anlayamıyorum.
Bu... Ev iki artı bir de şey e, olay o değil, bu TikTokçular niye halı kullanmıyor evlerinde?
Abicim yerler kaymıyor, halısız yapmalar lazım amına koyayım. O kadar hareket çekiyorlar.
Yerler kaymıyor. Sen niye halıya takıldın amına koyayım? Sen eve yeni halı mı aldın ya? Onu mu, onun reklamını mı yapmak istiyorsun? Söyle amına koyayım ne aldıysan.
Yok ya, ne halısı.
Yine her şeyi sıkıştırdığımız ama eski dolabım kadar dağınık değil canım.
Aren'in dolabına benziyor.
Hani hepsi katlanmış bir şekilde. Burada da ben geçen gün televizyon aldım. Televizyonun kutusu duruyor.
Dolap üstleri hep o işe yarıyor ya.
Geçebiliriz diyorum ve salonuma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
En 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 çok beğendiğim Evimde tabii ki de salonum.
Küçük ama bana yetiyor mu?
Çok hareketli abi salon.
Hareketli mi?
Çok fazla bir şey var. Doğru.
Yani Göz yoruyor.
En çok beğendiğim yer evimde tabii ki de salonum. O zaman buradan başlayalım. Sonra böyle gezelim evi.
Mevzu burada geçiyor, ben anladım.
Nasıl salon lan o?
TikTok burada çekiliyor.
Bunların arkasına tabloya sıkıştırdım.
Tabii.
Burada böyle ışıklarım var. Bu aynayı da buraya getirdim çünkü bazen burada fotoğraf falan filan çekiniyorum. Bu koltuklar aslında...
Allah belamı versin, salonu anlayamadım. Ben ya beynim niye benim durdu beynim amına koyayım şu anda.
Ben de anlamadım.
Ben anlayamadım abi salonu.
Köşem olmadı bu eve yani camı Çok böyle kötü duruyordu.
Koltuk mu ne yani bu şimdi?
Koltuk ama açık galiba koltuğu.
Baba nasıl koltuk? İkili koltuk mu? Tekli koltuk mu?
Ha bak evet aynen öyle diyor.
Ne
Koltuğu açtım dedi.
Dur bakayım.
Yatarım diye. Hem rahat ederim.
Hani bunu anlayamadım işte, anladın mı? Bunu yatak zannettim ben ilk gördüğümde.
O nasıl bir koltuk ki? Kare koltuk ilk defa gördüm.
Onu açmış o aslında açık duruyor şu an.
Ya benim... Vallahi beynimin farklı noktasına sinyal gitti ya. Bu nasıl dedim yani koltuk.
Bir de fille neye yani her yer fil.
Sen niye sen niye halıydı, nevresim takımıydı bunlara fokuslanıyorsun lan evlendikten sonra? Özellikle algıda seçiciliğe başlamışsın.
Yani bilmiyorum ki.
Her yere fil diyor.
Ama
Ederim diye bunu açtım. Böyle yastıkları koydum. Bir parçasını da buraya koydum. Ama bence o kadar da kötü olmadı. Yeni bir koltuk almayı düşünüyorum ama dediğim gibi dışarı çıkamıyorum.
Bence alsın.
Bence de alsın.
Sonrasında yine duvar örtüsü aldım buraya.
Bak yine fil ha Oğuz.
O da nevresim.
Çamaşır asmak. Duvara çamaşır asıyorlar.
Bunu buraya asmak istedim. Salonumu gerçekten böyle çok güzel dekore etmeye çalıştım. Evde en çok emek...
Oo var ya kafayı sıyırırım ben burada.
Oğlum ne var renkli duvar.
Abi bak, Bir şey diyeceğim, gözü çok yoruyor.
Evde en çok emek verdiğim yer ama çok
Benim de en çok sevdiğim köşe burası oldu şu an.
Falan benim çok hoşuma
Ben de burayı, ben de bu köşeyi biraz sevdim bu arada.
Var. Bu duvarı çok seviyorum.
Fena bir köşe olmamış.
Çok tatlı olmuş. Değmiş gerçekten. Bak kız ev gibi yapmış, anladın mı? Diğer gibi stüdyo gibi yapmamış. Ben beğendim.
O kadar da...
Işıkları falan da sevdim. Duvara yapmış.
Yo, ışıklar güzel olmamış.
Gözü çok yoruyor.
Abi
Ben bak bir şey...
Işıklar o kadar güzel olmamış, yalan yok.
emek vermiş. Bütün duvarını boydan boya resimlerle donatmış.
Ona- Tamam.
Bir kendini bilmez çıkıyor.
Köşe güzel de ışıkları-
Şimdi bir dakika.
En azından diğerlerine göre biraz daha böyle zaman harcadığı bir ev.
Heh.
Yani yaşıyor o evde, kendine ait eşyaları var, kendi böyle zevkine göre bir şeyler koymuş etmiş.
Bak buna katılırım.
Şirin bir ev.
Kalabalık yani kaos gibi görünüyor, anladın mı orası?
Ama şimdi kız orada bütün emeğini vermiş, bütün duvara bir kendini bilmez çıkmış diyor ki
Ya Allah Allah.
<laughs> Burak da triggerlıyor ya insanları.
Tek kişi için yani kendisi de diyor bana yeter zaten diyor ama ben olsam bu şekilde yapmam. Onun dışında kendisi için tek kişi yaşayan biri
iki
İkizlerin evine geçiyorsun Nuri, hazır ol.
TikTok
Seni yazdırayım mı ikizlerin yanına yazdırayım sen üç yüzler.
En merak ettiğim burası.
üç yüzler.
<laughs> Samet'le seni düşünsene. Samet'le seni onların yanına göndersem size var ya sabah akşam bir kışkırtma yapsalar amına koyayım ne güzel olur. Samet'e kürdan kışkırtması yaptık. Uyurken dişlerinin arasına kürdan soktuk. Çok kızdı.
Bulunuyor. İki kardeşi.
En fazla C Z N'nin miydi şu an?
Eşyalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Burada uzun bir halı.
Bak bunların evinde halı var. Bunlar bu evde esnaftan oturuyorlar.
Burada da bir halı mevcut.
Lan her hafta değiştiriyor ya.
Var. Burada beyaz eşyalar, e, dolaplar.
Çocuk ne kopuyor anlamadım.
Özgür'ün mutfağı gibi.
Hangi şakaya güldü?
Kış balkonu.
Allah'ını gösteriyor ya.
Burası birinci, ikincisi de orada, ikinci kış
Ya sen neye eğleniyorsun oğlum? Anlat, biz de gülmek istiyoruz ya amına koyayım. Anlat ya.
Halı gördü ya abi, ona gülüyorum.
Halıya niye gülüyorsun oğlum, sen hasta mısın ya? Halı amına koyayım ya.
Var bir halı takıntılığı var galiba.
Manyak amına koyayım ya. Halı görüp güler, güler mi ya biz?
İki kış balkonu var ha.
Okey takımlarını falan koyduk. Arada bir yüz bir falan oynuyor. Şurayı da ben anlatayım. Burası arka plan.
Nuri nasıl?
Gördüğünüz üzere gayet Çünkü ev büyük.
Okey beni çekti bir an.
Ha bu arada yeni
Fena tokatlarım okeyde onlara.
Onlar da Allah'ın izniyle gelecek. Burayı ben anlatacağım lütfen. Lütfen. Burası benim sauna. Ay pardon oda. Oğlum.
Oo köpüşüm var.
Gelin.
Bıngıldı gel kız. Manyak yatıyorsun orada amına koyayım. Gel şuradaki yayına bir çık bir şeyler yap. Köpüş, köpüşü var onun, tatlı bir şey.
Burada beşli bir çekmece, kıyafetlerimi koydum. Ama kıyafetlerden kastım buraya sadece boxerlarım sığdı beşine de. Ee,
Bu bilgiye gerek var mıydı gerçekten?
Şurayı görme. Ya görme oğlum.
Garip bir bilgi harbiden.
İnsanlar yanlış anlıyorsun ya.
O neydi lan?
Görme oğlum bunu. Kapat lan, almayın burayı ya. İnsanlar yanlış anlıyor sonra ya.
Ama sen lan komik bir şey be.
Beynini ben de seviniyorum ki bu başka bir şey sağlıyor. Ha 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 şaka deyip gülecek.
Ben bu sekansı gerçekten anlayamadım ya.
Bu bana bile fazlaydı ama.
Bak cebine bırakıyor yani parayı.
Kapat lan, almayın burayı ya. İnsanlar yanlış anlıyor sonra ya.
Ama sen lan komik bir şey be.
Ya.
Vay hayvan vay.
Gerçek mi?
Vay hayvan vay ya. Biz de yaparız ha.
Gerçek mi bu diyor.
Al bizde de var. Getir abisi.
Aa Çağrı sen şeyi anlamadın.
Kart geçiyor mu kart?
Bir dakika.
Ha.
Komedinin üstünden aldı paraları. Hadi şimdi ikizler siz düşünün.
<laughs> Oğlum çirkinleşme ama güzeldi. Şaka güzeldi ama çirkinleşme.
Biz de, biz de yaparız kardeşim.
Abi sıkıntı bizimki fake. Onlarınki.
Ya fark bu işte.
Giyinme odamı da göstereyim mi? Şahsi bir giyinme odam var.
Burak'ın da aklı gidiyor. Bizimki fake diye orada açıklama yapıyor. <laughs> Gerçeğini niye koymadınız lan Burak?
Burası benim kıyafetlerimin yarısını koyduğum yer arkadaşlar.
Tamam kanka sizsiniz ya.
Var aynı şekilde. Tabii ki de burada da tamam, hayır bitmedi. Burada sürgülü bir çekmecemiz var. Çekmeceyi yeni aldım. Buradan da böyle sürgülü.
Dolap olabilir mi?
Çok güzel sürgülü sürgülü sürgülü. Burası benim odam. Ee, burada bir yatağım var. Yatağımı çeker misin? Burada arka planım var. Uzay bilimi.
Güzel aslında ev ya, kötü değil.
Için. Burada dart var. Oyun oynuyorum burada. Burada basketbol potam.
Baba o dartı oynamadın çok belli. Ben küçükken eve dart aldım. Evden atıyordu annem beni yani. on iki yaşında evden atıyordu beni. Niye? Duvarların anasını sikti çünkü.
Duvarlar delik deşik.
Aynen öyle.
Biz bir keresinde şey yaptık. Hava soğuktu o zaman da ben şey yapıyorum. Geleneksel okçuluk yapıyorum. Ondan sonra
Baba bu nasıl bir sallamalı cümle girişi amına koyayım ya.
An
Geleneksel okçuluk yapıyorum diye bir cümleye girilir mi ya?
Evet tabii ki. Her neyse ya hak e, dedik evde yapak bari. Bir tane halı bulduk. Halının altına da şey vardı bu tuvali koyduğun şeylerin adı neydi onlardan. Onu da koyduk. Şimdi oku atmaya başladık. Ondan sonra zaten oraya ofis yaptı ev sahibi. Kırdık ya biz. Duvarı kırdık.
Alamayız.
Ya at yalanı sikim inananı kanka.
Yuvası
Geleneksel okçuluk yapıyormuş evde.
Burada maması falan, burada çöp. Burada değerli eşyalarım var işte. Burada kız arkadaşımla e, işte bu zamana kadar e, kız arkadaşımla yaşamış olduğum her şey var. Kendinize videoya like at, kanala abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Burada kesin dedim abi. Çok da şey
Çok yoruldum ben.
Ee, niye- Enerjik arkadaşlarımız bunlar da bak.
Çok yoruldum.
Çok enerjik, çok güzel evleri çok güzel. Nuri inşallah senin de ev işini en kısa zamanda hallediyoruz kardeşim.